Nasılsınız gençler?
Tamam.
Futbolcular şöyle. Voleybolcular. Sizi şöyle alalım. Bunlar bizim gururlarımız. Gelin.
Ee, sanırım Şevşen'e Türkiye şampiyonu oldu başkan. Türkiye ikincisi oldu. Ee, Türkiye beşincisi. İller arası e, üç defa şampiyon oldular. Maçlarımız devam ediyor başkan.
İkinci oldu. Birinci oldu. Birinci oldu. Bir, üç, üç, bir, bir.
Türkiye şampiyonu oldular.
Türkiye şampiyonu.
Bir tane de sporcumuz vardı. Avrupa üçüncüsü oldular.
Kızlarımız.
Bunlar şey,
Çift Muay Thai başkanım.
Türkiye üçüncüsü oldum ben, arkadaşım Avrupa
Onur kaçıncı oldu?
Avrupa üçüncüsü oldu.
Üçüncü oldu.
Bu Avrupa şampiyonu, Türkiye üçüncüsü oldu. Bu Türkiye şampiyonu oldu bu sene başkanım.
Türkiye şampiyonu.
Aynen.
Haklarınız, emekleriniz, yaptıklarınızın karşılığını hepiniz alacaksınız. Bana elli beş kişinin ismini verdiler. Herkesin bir ödülü var. Bunun belediye spor çatısı altından yapacağımız bir ödeme. Yani e, bu ödül, sakın şunu yanlış anlamayın. Biz bir ticarethane değiliz ama yaptığımız işin, yaptığımız başarının da karşılığının verilmesi için bu ödülü koyduk. Üçüncü olan, ikinci olan, birinci olan tüm arkadaşlarımızın hepsinin maddi olarak da mutlaka o ödülünü alacaklar. Ama bize verdiğiniz aslında en büyük ödül manevi ödül. Belediyespor ne kadar başarılı olursa ki herhalde Türkiye'de en fazla sporcuya sahip bir e, kulüp. Yani bu yaptıklarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Başarılarınız için çok teşekkür ediyorum. Başarıyı elde etmek kolay değil. Bazen ekip olarak elde ediyorsunuz. Bazen bireysel olarak elde ediyorsunuz. Ama neticede bu yaptıklarınızın karşılığını da en iyi şekilde vermek zorundayım. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Benim hayatta hep bir ilkem vardır. Tuttuğum her şeyi koparmak isterim. Hele hele kendim adına, Tarsus adına.